Merhaba, bugün size evde lahmacun nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Burada 3 su bardağı unumuz var. Şimdi ona bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Yaklaşık 1 su bardağı da su ekleyeceğim. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Suyumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Hamurumuz hazır. İyice yoğurduktan sonra bir yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, hamurumuz dinlenirken iç harcını hazırlayacağım. 2 tane orta boy kuru soğanım var. Bütün hazırladığımız malzemeleri robota atıyoruz. 2 tane orta boy domatesim var. 4-5 tane de sivri biberim var. 2 tane iri diş sarımsağımız var. Bunları blenderdan geçiriyoruz. Evet, sebzemizi blenderdan geçirdikten sonra karıştırma kabımıza koyuyoruz. Kıymasını, baharatını, salçasını ekleyeceğiz. Şimdi yaklaşık 300 gram kıymamız var. Onu ekliyoruz. Bir tutam doğranmış maydanozumuz var. Onu da ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biberimiz var. Onu da ekliyoruz. Arzuya göre acı sevenler acı biber ekleyebilirler. Burada da yaklaşık 2 yemek kaşığı karışık biber ve domates salçası var. 2 yemek kaşığı da tereyağımız var. Bunları da ekliyoruz. Şimdi hepsini karıştırıyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Dinlendi yarım saat. Şimdi bezeleri ayıracağım onları. Yumurta büyüklüğünde bezeleri ayırıyoruz. Bu şekilde.
Bu şekilde devam ediyoruz. Bitene kadar bezelerimizi yapıyoruz. Evet, hamurumuzu bezelere ayırdım. Yaklaşık 12-13 tane bezemiz çıktı. Şimdi bunu bir tatlı tabağı büyüklüğünde açacağım. Biraz un serpmemiz lazım yapışmaması için. Evet, hamurumuzu açtık. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize koyuyoruz. Bir tepsiye 2 tane lahmacun sığıyor yaklaşık. Elimizle şekil verebiliriz. Şimdi iç harcımızı süreceğiz üstüne. Eşit miktarda dağıtıyoruz. Lahmacunlarımız hazır. Önceden ısıttım. Fırına atıyorum. 220 derecede alt üst kısmını atacağım. Lahmacunlarımızın altı piştiğinde yemeği hazır. Yaklaşık 5-6 dakika sürede pişiyor.